Oh, Shinobi, Nobi, ha, tucking on into skin, Ginger, Ginger, new coming on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em, boys, do late, too late. Get 'em, get 'em.
Kripto Tunan kanalından hepinize merhaba dostlar. Şimdi Binance'dan yeni açıklama var, tamam mı? Ekip Luna airdrop'unu kullanıcılarına dağıtmak için harıl harıl çalışıyor demiş. Büyük bir kullanıcı tabanımız var. Bu yüzden lütfen airdrop'u işlerken bize biraz zaman verin diyor. Yürütmek için biraz zamana ihtiyacımız var diyor. Hepinize teşekkür ediyorum anlayışınız için diyor. Şimdi dostlar aslında burada Binance CZ, Luna Vakfı ve Do Kwon'a bir ders vermeye çalışıyor. Aslında güzel de bir ders verdi. Luna'nın Binance borsası olmadan bir değerinin olmadığını, değersiz olduğunu göstermeye çalıştı. Şimdi Luna airdrop oranları. Şimdi saldırı öncesi ve sonrası anlık görüntüleri sırasında cüzdana UST Luna artık Lunc olarak adlandırılıyor. Veya UST artık USTC olarak adlandırılıyormuş. Şimdi Terra 2.0'daki bir cüzdana airdrop olarak gönderilecek Luna'yı belirlemek için airdrop oranları veriliyor diyor. Örneğin bir kullanıcı, tamam mı? Saldırı öncesi anlık görüntü sırasında bir Luna'yı yani Lunc olarak adlandırıyor. Diğer kullanıcı yeni zincirde bir işte küsuratlı Luna'lık bir airdrop almaya hak kazanıyormuş. Şimdi diğer bir kullanıcı da saldırı öncesi anlık görüntü sırasında bir klasik Luna'ya sahipse kullanıcının cüzdanının o süre boyunca bir lunc tuttuğu kabul edilecek ve buna bağlı olarak uygun miktarda da airdrop dağıtımları yapılacaktır. Şimdi şöyle bir bakalım sizlerle. CZ'den böyle bir açıklama gelmiş. Hemen bir aşağısına inelim. Tamam mı? Buna bir tıklayalım. Bunun tweetini bir çevirelim. Şimdi mevcut Luna eski sahipleri cüzdanlardan madeni paraların kaybolduğunu fark ediyor olabilir. Lütfen diyor paniğe kapılmayın diyor. Bu Lunch'a geçiş ve yeni Terra 2.0 Luna'nın yaklaşan airdrop'u için hazırlıkların bir parçasıdır. Şimdi ben yorumlara baktım. Çoğu insan telaşa kapılmış, panik yapmış. Abi benim cüzdanımda bakiye gözükmüyor. Abi Luna'larım gözükmüyor. Abi Luna'larım lunch oldu mu? Bak burada ne diyor kardeşim? Mevcut Luna eski sahiplerinin cüzdanlarından madeni paralarının kaybolduğunu fark ediyoruz diyor. Onlar da fark ediyor olabilir diyor. Lütfen diyor paniğe kapılmayın. Bu Lunch'a geçiş ve yeni Terra 2.0 Luna'nın yaklaşan airdrop'u için hazırlıkların bir parçasıdır. Yani kardeşim burada bu işler öyle hemen olmuyor, tamam mı? Yani adamlar bir değişikliğe gidiyor, onu siliyor, yenisini yüklüyor, ismini değiştiriyor. Bunlar uzun sürüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada paniğe kapılmayın abi.
Telaş da yapmayın. Adamlar hepsini hallettikten sonra borsanızdaki cüzdanınıza gönderecek yani. Burada telaş, panik yapmanıza gerek yok. Tamam mı? CZ'nin burada zaten başka herhangi bir açıklaması yok. Şimdi geçelim Binance borsasına. Binance borsası burada ne demiş? Lunc bakiyesi ertesi gün içinde token takası tamamlandığında kullanıcıların cüzdanlarında görünecektir. Bak burada adam söylemiş yani korkmayın, lunchlarınız bakiyenize gelecek diyor. Zaman çizelgesinde değişiklik olması durumunda daha fazla güncelleme sağlayacağız diyor. Geçelim. Burada ne demiş? Burada da demiş ki mevcut Luna eski sahipleri cüzdanlarda madeni paraların kaybolduğunu fark ediyor. Bunu zaten okuduk. Binance CZ bunu retweetlemişti. Geçelim yukarıya doğru. Burada ne diyor abi? Bakalım. Burada da diyor ki Binance diyor Terra 2.0 Luna invasyon alanında listeleyecek ve Luna USDT ve Luna USD işlem çiftleri için 31 Mayıs saat sabah 6'da işlem görecek diyor. Nasıl lan? Oğlum 30'da açmayacak mıydı zaten bunlar? O zaman beyler şimdi bunlar 30 Mayıs'ta açacaklardı ya. Aynen 30'da açmıyorlarmış. Yine böyle ertelemişler sanırsam. Aynen ertelemişler. 31 Mayıs günü Terra Luna'yı sabah 6'da işlemi açacaklarmış kardeşlerim. Ben de burada şimdi bakarken öğrendim. Bunun da bilgisini verelim. Buradan çıkalım şimdi yukarıya doğru. Burada ne demiş reisimiz? Tamam, bunu da okuduk zaten. Başka herhangi gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Bakalım. Tamam. Herhangi gözden kaçırdığımız bir şey yok. Bu bizim tuttuğumuz lunalarımız lunç oldu ya. Aynen öyle. Bir sıfır eklemiş sanırsam. Panik yapmayın. Tamam mı dostlar? Panik yapmayın. Bu yeni gelen de Luna'da şu anda 5 dolar 3 sentlerde geziyor. Artı 973 yakmış. Güzel bir şekilde ilerliyor. Bak bunun ben şeyini de size söyleyeyim abi. Sakın bak buradan. Bak adamlara bak nasıl işlem yapıyorlar. Al sat yapıyorlar falan. Bak sakın böyle bunun yükseldiğini görüp de hemen buradan böyle atlamayın buna, tamam mı? Bu illaki bir düzeltme yiyecektir. Bu düzeltme yediğinde, gerilediğinde 5 dolardan 3 dolarlara, anladınız mı? 2 dolarlara, o zaman orada alımınızı yaparsınız abi. Ama şimdi buradan yükselen bir şeye girmeyin. Zarara girersiniz. Bizim bu eski Luna, yani yeni olan adıyla Lunc token'ımız da zaten işleme açıldı. Bunu bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Bu seviyelerden toplayabilirsiniz.
Tamamıyla size kalmış yatırım yapıp yapmamak. Şahsen ben değerlendiriyorum burada. Kendi bütçeme göre. Onun haricinde olan olaylar çok farklı arkadaşlar. Arka planda ciddi anlamda çok farklı şeyler dönüyor. Yani evet, Luna'ya bir operasyon çekildi, bir manipülasyon yapılıyor, sürekli devam ediyor. Bunları zaten elimizden geldiğince araştırdığımız bilgiler sonucunda sizlere anlatmaya çalıştım. Çalışıyorum da. Dediğim gibi arka plandaki senaryo çok farklı. Yani bu CZ'nin, bu Do Kwon'un ve Do Kwon'un Luna Vakfı'nın CZ ile aralarında bir problem var. Çözemiyorlar. Tamam mı? Sürekli takışıyorlar. Zaten burada da anlayacağınız dilden gördüğünüz üzere zaten burada bu adamlar isteseydi zaten Luna'yı direkt 27'sinde işlemi açarlardı. Tüm güncellemesini, tüm işlemi, her şeyini hallederdi. Tamam, 27'sinde 28'inde hazır olurdu. Tüm yatırımcılarına da kullanıcılarına da airdrop'unu dağıtırdı. Yani Binance borsası gibi bir borsa Luna'nın bu yeni gelen airdrop'unu halledemeyecek bir borsa mı? Hayır, elbette ki halledebilir. Bir günde, hatta yarım günde halleder arkadaşlar, halleder ama arka senaryoda bunlar birbiriyle yiyişiyor, takışıyor ve Binance da bunlara bir ders vermeye çalışıyor. Gör diyor, bak diyor, işte diyor. Ben olmazsam diyor durumum böyle olur diyor, bu olur gibisinden. Bunları zaten anlattım. Daha fazla da kurcalamaya gerek yok. O yüzden dediğim gibi şöyle bir takip edeceğiz, tamam mı? Açın önünüze abicim bu grafikleri. Bir bakın, bir takip edin, ne oluyor, ne ediyor. Binance borsasını, CZ'yi, işte Do Kwon'u takip edin. Ne diyorlar, olan biten ne, ona göre yolunuzu çizersiniz. Alım yapacaksanız yaparsınız, satacaksanız satarsınız. Diyeceklerim bu kadar abi. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla dostlar.
My baby, my lady, dashuri, dashuri. My baby, my lady, dashuri, dashuri.